Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba diyorum. Bayram öncesi sürprizimiz var. Arkadaşlar oyun kuşu branşında iddialı giriş yaptık. Şimdi sizlere göstereceğim. Dünya şampiyonu olan kardeşimizden 13 adet güvercinimiz geldi. 13 adet. Bunlar eski kuşlarımız. Uçmayanlar. Şöyle salayım. Bu zaten sıkta kalkarsa uçuyor. Bu da uçmuyor. Şimdi bunları buraya saldım. Onu sür abi. Sür abi. Nereye gidiyorsun? Nereye? Sür abi. Hem. Tamam. Sakin. Sakin. Şimdi arkadaşlar şurayı da göstereyim. Gel abi. Benle beraber gel. Bunları bilerek saldım. Gel. Kuşlarımız bugün doyurulmadı. Hepsi genç. Bak çıkartayım. Bir görün. Gel. Gel gel Ömer. İçeride de gösterebilirsin. Şöyle yavaşça çıkartayım. Gel. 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 Bakın arkadaşlar. Kuşların hepsi zımba gibi genç, sağlam, hepsi sağlıklı. Şimdi bunların içerisinde kardeşimiz bir 3 tane uçanı var dedi. Diğer ikisini geri yerine koyacağım Ömer. Ben öyle bir karar aldım. Kardeşimiz bir 3 tane uçarı var dedi.
Sen al ben koyayım abi.
Şimdi şöyle dur bakayım. <clears throat> Ömer sen yem vermedin diyorsun. Yem vermişsin buna. Canım.
Bak bakalım.
Kuşların kursakları dolu tabii. Bunları da doyurmuşsun. O zaman bugün şöyle yapacağım. Sadece bir dışarıya çıkartıp içeriye sokacağım bunları. Amacımız ilk gün uçurmak değil. Kuşlar kapının önüne bir alışsın. Bir çıkartacağız. Ürkecekler, korkacaklar belki ama eski kuşlar kalsın. Şunları bir çıkartacağım arkadaşlar.
Kuşları yerine koyalım mı?
Bir dışarıyı görsünler. Aç bakalım sen kapıyı. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hasan Basri kardeşimizin, bakın şöyle göstereyim. Hasan Basri kardeşimizin bilezikli künyeli kuşları. Biliyorsunuz iddialıydı bu konuda. Uçurduğu kuşlar güzel kuşlar. Bana da iki çift söz vermişti. Şimdi ben de Bursa'daki yarışmaya 3 tane kuş uçuracağım diye yazdırdım arkadaşlar kendime. Bunları şimdi çıkartacağım. Ufakça yeni yeni alıştıracağım arkadaşlar. Aslında aç çıkması lazımdı.
Bir yere bir yem atar mısın ufaktan?
Ben Ömerciğimi uyardım. Uyarmama rağmen Ömerciğim yine aynısını yaptı.
Azıcık bir yem atar mısın? Saldıracak mı?
Şimdi ufaktan bir dışarı çıkartacağım bunları. Biraz böyle bir etrafı tanısınlar diye. İnşallah hazır olanlar uçmaz. Şimdi ben deliyim, delilik yapacağım ama hayvanların kanadını bantlayıp üzmeyi de istemedim. Şöyle bir göstereceğim bunları. Arkadaşlar buradan bu kuşları uçuracağım. Gel, gel, gel. Şöyle yapayım. Gel, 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 gel.
Azıcık atsana. Bence onlar yeme saldı. Aynen saldı.
Gel, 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 gel. Gel bakalım. Bir çıksınlar bakalım. Gel. Gel.
Abi beş geldi.
Kovala onu. Kovala onu.
Ömer önce onu kovala sen. Heh. Gel, gel. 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 Yaklaştır Ömer. Bir göster. Kuzuların hepsini dışarı çıkardım. 3, 6, 9, 10, 13 adet.
Hedef alalım mı?
Yavaş yavaş. Önce bir içeriye dışarıya alışsınlar. Kuşlar amacımız şimdi onları üzmek değil. Kaçırmak da değil. Önce dışarıya alıştıracağım. İlk gayemiz o. Arkadaşlar kuşlar bunlar. İlk hedefim yavaş yavaş buraya alıştırmak. Şimdi kuşların içinde oyunlusu var.
Kursakları dolu dedin ama saldırıyorlar ya.
Açık olan 3 tane kuş var arkadaşlar. Yani 3'ü sağlam uçurulmuş. Diğerlerini ben kovalayacağım. Burada ben alıştıracağım. Şimdi şöyle göstereceğim. Gel, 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 gel. Bu bizim kuşlardan bir şey olmaz. Şöyle göstereceğim. Dursun Ömer, onunla işimiz yok.
Ben geleyim mi yavaş?
Bakın arkadaşlar, çevirmek için aldım. Etrafı ahşapla çevireceğim. 4 metre uzaklığına kafesin. Ahşapla çevireceğim. Bir güzel oturtturacağım. Hani hayvanların buradan çıkmamasını da sağlayacağım.
Elindekini de bir bırakıp böyle durur musun? İki kişi çok güzel poz veriyorsun.
Ha, Efe mi var? Kankim. Şimdi bu diğer kümeste de değerli bir abimiz, aman aman güzel. Aman güzelim. Aman. Değerli bir abimizin kuşları var. Ondan edindiğim, tamam mı? Burada oyun kuşu fazla.
Büyük ihtimal komple beyaz uçuracağız burada.
30'a yakın. Ama şimdi bir değişiklik yapacağım. Bizim için önemli olan buradaki kuşlar. Buradaki kuşları bir iki böyle çıkartacağım akşamüstü. Kanatlarını makaslamak istemedim. Hepsinin cin gibi olduğunu biliyorum. Saldığımda neler yapabileceklerini ben düşünemiyorum yani. Sizleri bilmiyorum.
Hedefe doğru.
Ama şöyle yavaş yavaş gel, gel, gel.
Yem attığını görürlerse gelecekler.
Yavaş yavaş.
Biraz fırlama var. Bence bunlar kümese direkt girmek istiyor abi.
Şöyle yavaş yavaş.
Ha, hedefe yavaş yavaş sürelim ister. Abi dur. <laughs>
Biraz, biraz, biraz action yapacağım.
Azıcık deliliğin dursun birazcık.
Bak, bak, bak. Daha bızık bızık hayvanı gördünüz mü?
Daha cik bu yavrular.
Bak. Bozu gördün mü bak. Bak.
Abi dur.
Gel, gel, gel. Gel. Bak, taklayı çeviriyor bak.
Maşallah maşallah.
Bak. Bak, daha bızık bızık.
Daha cik cik o kuş.
Bızık bızık takla çeviriyor. Gel. Gel gülüm. Gel. Hayır, hayır. Hayır. Sakın bunlar uçanlar olmasın.
Bunlar uçan. O da uçan üçüncü abi.
Ömer ortadan az çekil. Aferin size.
Tamam.
Aferin size.
Hedefe doğru biraz götürün.
Bir kısa heyecan yaptık. Şimdi bu hayvanlar bırak bırak hiç elleme. Bu hayvanları böyle 1-2-1-2 akşamüstü çıkartacağım. Sabah çıkartacağım ama açken çıkartacağım arkadaşlar. Amacım alışsınlar. Valla kuşların içinde 3-4 tane uçan kuş var. Uçurulmuş, iyi uçurulmuş.
Abi uçurulmuş da öbürlerini ayırmaya gerek yok ki.
Diğerlerini ben uçuracağım.
Bozdağ üstünde sarı tüyleri var, takla çeviriyor hayvan.
Şimdi bızık bızıklar ama gördüğünüz gibi bakın.
Abi
Hepsi mermi gibi kuşlarım. Bak, bak, bak.
beni çok korkutuyor.
Deli gibi kuşlar. Gel güzelim, gel.
Bak o hazırlardan birisi.
Öyle değil, öyle değil. Bu hazır neyim değil. Gel, gel, gel. Gidecekler. Bekle. Bekle. Şimdi hedefe yavaş yavaş alışırlarsa daha güzel olacak. Bekle.
Hedefte yem var. Atarsan uçarlar. At.
Ben şöyle yapacağım. Yavaş yavaş. Gel, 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 gel. Bekle, bekle, bekle. Girecekler onlar. Gel, gel. Aferin sana bebeğim. Hadi benle gelin hadi. Siz benle gelin. Gel, gel. Gel.
Abi hepsi onun yanına kalkacak bu sefer.
Bak, bak, bak. Oynayan izledin mi?
Ben şu an hiçbir şey izleyemiyorum stresten.
Gel.
Buradan kovalayayım mı yavaş?
Bence kovalama. Bekle. Bekle gelecekler. Hiç, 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 hiç gerek yok.
O beyaz kuşun yüzünden yaptılar ha.
Bekle. Bekle. Hop. Zaten kursakları doldu, uçmayacaklar. Gel, gel, gel. Macerayı seviyorum arkadaşlar. Bakın benim yaptığım deliliği siz yapmayın. Yeni aldığınız kuşlar olduğunda sizden ricam
Hele bir de dünya şampiyonu oldun.
kanatlarını bantlayın arkadaşlar. Bakın yanlış anlamayın, bu kuşların rakamları çok yüksek. Sıradan kuşlar değiller arkadaşlar.
Abi abi arkana bak, arkana bak.
Beç, beç seni gebertirim. Yürü, yürü. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Bu çok fena. Ömer yavaş yavaş sür oradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Gel.
Abi Beç de geliyor.
Beç seni gebertirim. Git buradan. Git buradan. Ömer, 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 Ömer. Öldü, öldün. Şerif. Ulan ne üç kağıtçı bir şeysin sen. Sakin, sakin.
Olacak o iş, olacak.
Olmayacak. Bir dakika. Abi atma yemi boş ver.
Sen kaldır oradakileri.
Kaldıracağım.
Senin ben... Ulan bir iş yaptık, bir iş yaptık, bir iş yaptık. Hemen işimizi bozdu.
Tamam, sıkıntı yok.
O beyaz yavru o yüzden gitti öbür tarafa.
Sıkıntı yok.
Bir tanesi işi bozuyor, kafasını bozuyor kuşun.
Evet, şöyle biraz ortaya doğru alalım. Hedefe doğru.
Gel, gel.
Ben oradan getireyim bu tarafa doğru.
Getir, getir onları ama o kanatsız beyazı hiç sürme bu tarafa.
Sen bunu alır mısın oradan?
Ver abi. Ver.
Bir dakika arkadaşlar, biraz canla başla mücadele veriyoruz. 2 dakika.
Arkadaşlar yorum size. Yeni bebeklerimiz nasıl? Sizce Bursa'da uçurulan Bursa Oyun Kuşu Şampiyonası'na, oo maşallah daha kalktığı yerde taklattı. Oyun Kuşu Şampiyonası'na hazırladığımız kuşlar olacak bunlar kısmetse. Dediğim gibi yerlerini biraz daha hazırlayacağım.
Ferhat abi güzel kaldırayım mı? Geleyim mi?
Yavaş yavaş bu tarafa doğru kaldır.
Sen oradan ufak bir ver.
Bak şimdi böyle uçuyorlarken kaldırman lazım.
Geldi.
Kuşlar akıllı ya maşallah.
Tependekine de bir el at abi. Ya da ben geliyorum. Ben geliyorum.
Bir tane sopamız olmalı Ömer. Sopayla şey ettir.
Halledeceğim.
Kuşlar kursağını doyurdu. Yani hemen hemen doydular. Bu kuşları uçuracağım, açacağım. Allah nasip ederse sizlere de izleteceğim arkadaşlar.
Ben alayım, sen içeriye doğru yem at, o zaman girsinler.
Dur abi, dur. Hayvanlar bir rahatlasın bakalım.
Onlar atladıkça bir stres yaşıyoruz.
Ver biraz daha yem Ömerciğim, iyice doysunlar. Zaten kursak doldu mu
Videonun başında kursak dolu dedin ama bu kadar da yem yediler <laughs> bence de iyi yediler.
yerler, çünkü kuşları aç bıraktık. Ver bakalım hadi. Ver doysunlar. Şimdi buraya yavaş yavaş alışacaklar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sen ben de ben.
Arkadaşlar favoriler hangileri, kuşları uçurdukça sizlere göstereceğim.
Şunu bir zoomlar mısın? Renk olarak.
Onlar kardeşler bak.
Şimdi yorumlarda maşallah iste ona.
İkisi de kardeş bunların. Bekle, bekle, gitme kuşların üstüne.
Şeye doğru götürüyorum, hedefe doğru.
Kendileri giderse gider. Hiç gitme, hiç gitme, bırak kendileri gitsin.
Hayır, ben başka tarafa gideceğim.
Evet, yavaş yavaş alışacaklar. İddialı kuş uçuracağız arkadaşlar. Bursa'daki yarışmacı diğer kardeşlerime de başarılar diliyorum. Ama Allah'ın izniyle pek şansları yok. Onları zora sokacağım.
Ferhat abi.
Ömer.
Eyvah eyvah.
Bekle bekle, kazlarımızı da görsünler.
Abi gerek yok, gitsinler onlar. Aferin size, aferin.
Bak bak.
Abi cik cik o kuş ya.
Daha bızık bızık arkadaşlar. Gördünüz boyda taklalar atıyorlar.
Haydi.
Bekle bekle yesin. Aa, beyaz da dönecekti bak. Bekle dönsünler.
Suyu ben bilerek en içeri koydum ama bu arada. Gerek girsin.
Gel. Gel kuzum. Hayır hayır. Aferin size.
Birazdan onlar oradayken ben üsttekini aşağı indireyim bence. Sakları şişti.
Kazlar gelmezseniz sevinecektim. Ordu geliyor.
Oo bu da.
Arkadaşlar bunlar da küçücüktü. Şimdi bu boylara geldiler. Gel. Bekle Ömer. Bekle. Bekle Ömer. Gel. Aferin. Gel kuzum. Gel. Yürüyerek sür. Yürüyerek. Aynen uçmasın. Yürüyerek. Gel gel gel. Gel. Daha şimdi garipler daha.
Orgun bunu az önce öbür beyaz yukarıya alıştırdı. O yüzden yukarıya çıktı.
Al elini al al. Getir.
Oğlum gel gel gel.
<laughs> Getir.
Daha bızık bızık. Şuna bak. Şuna bak.
Sal bakalım.
İcraat var ama. <laughs>
Abiler yorum sizde. Beğeni sizde. Şimdi bu kuşların size sırasıyla uçtuğu anları, uçtuğu günleri sırasıyla göstereceğim.
Bu arada bunlar gelmeden önce bura dezenfekte edildi. Yıkandı, şalamayla yakıldı mikroplar. Alttaki ızgaralar değişip öyle koyuldu.
Şimdi yani diğer kuşlarla bağımızı kestik bunlarla.
Tabii ki hiçbir şekilde.
Şimdi bunlar daha bakın küçükler, daha yeni yeni ötmeye çalışıyorlar. Bunlar Karalı dediklerimizden. Üstte şöyle var. Şunla üstteki bir kardeş. Bunlar çok güzel. Ömer o iki taneyi bir çıkartsana.
Evet. Ben onları çok sevdim ya. Gelir gelmez.
Renk olarak onlar efsane.
Bunlar gelir gelmez efsanem benim.
Bir sal bakalım şuraya.
Ben şöyle geçeceğim. Şuraya salacağım.
Kümese girecek yavrum. Sal oraya.
Maşallah.
Dur güzel. Evet abiler.
Maşallah.
Biri ibikli, biri düz. Bunlar da yine favori kuşlarımızdan olacak.
Böyle bir renk efsane.
Şimdi bu kuşların hepsi bizim için önemli arkadaşlar. Yani hangisi neler yapacak hep birlikte izleyeceğiz. Boş kuş yok içlerinde. Soyu, geni, kanı sağlam. Şampiyon soylu 10 numara oyun kuşlarımız. Bakalım neler yapacaklar. Bunlardan neler izleyeceğiz.
İçer abi. Yan taraftan yapalım mı çizgili? Videoyu devam ettireceğim mi?
Yok. Yana gerek yok.
Bir tane.
Gel bakalım. Gel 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 bebeğim gel.
Kapılarını kapatayım.
Bak. Şöyle gösterelim. Yorumlar sizde arkadaşlar. Beğeni sizde. Videonun devamına ekleyeceğimi de arkadaşlar izlerseniz sevinirim. Ben buradan Hakan Oral abime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun konu güvercin olduğunu bizim kulağımızı ille çınlatıyor. Güzel sözler söylemiş, güzel sözler paylaşmış. Sizlerle de paylaşıyorum arkadaşlar. Videonun devamını izlemenizi rica ediyorum.